Evet arkadaşlar, arkadaşımız bizden şimdi çok tanıtım yapıyoruz. A-Naturel tüy dökücü malumuz internette yoğun bir şekilde var. Ee, süremiz kısıtlı. Ee, şimdi bunu arkadaşımız diyor ki bu üç dakikada tüy alıyor almıyor mu diye söylüyor. Birazdan bunu göstereceğiz kendisine. Zaten kamera çalışıyor, saniye çalışıyor. Kamerayı durdurmaya gerek yok herhalde. Zaten efendim iki dakika elli dört saniyemiz var. Tüyü alıp almadı. Çavuş çavuşum bizim şu anda bak. Elini versene bana. Şu anda e, iki buçuk dakikada tüy alıp almadığını göreceğiz arkadaşlar. Bir, bir saat açalım elinde.
Şunu sür.
Bir saat açalım, saat açalım. Bir saat açalım şu anda.
Elime sür abi bari la.
Ne ne saat yapıyoruz? Ne ne söyleyeyim ya? Saat saat.
Saat mi?
Hatıra kalsın. Sabah biz saat yapıyoruz. Gel ya, ya, yaklaştırsana. Arkadaşlar da bir kol saati yapıyoruz. Şey e, kurdele yapmıyoruz. Şimdi kendisi kendi vücuduna kullanacak. O yüzden biz bu anahtarı yıllardır satıyoruz. Uzun sürede tanıtımını e, efendim yapmadım. Yoğunluktan dolayı arkadaşlar en azından bu ürünümüzü de bir nevi tekrar halka sunalım. Zaten piyasada en çok satılan tüy dökücü, en güvenli ürün zaten budur. A-Naturel e, tüy dökücüdür arkadaşlar. Onu size öncelikle biz e, belirtelim. Birçok birçok ürün satıyoruz. Özellikle e, mağazamızda yeni çıkan saç bağımıza çok ilgileniyoruz. Bir nevi zavallı e, şeyle zamanı vermiyoruz anahtarlara. Biraz anahtarı biraz efendim ihmal ettik gibi diyebiliriz. Ama artık e, bir nevi bu ürünü de arkadaşın isteğiyle veriyoruz. Kendisi daha önce sen de ben bir marka kullandım, tüy almadı değil mi?
Evet.
Hatta efendim kendisi güvenmedi. Kuaför müşterimiz. Daha önce bizden ürün almış. Hatta Lamos maskeyi hediye ettik. Lamos maskeyi beğendin.
Evet.
Bir bedava verdi, kandırdı. Şimdi parasını almaya gitti. Şimdi beş tane alıyor. Ee, buna rağmen biraz bir güvensizlik oldu tüy dökücüyle ilgili. Tüy dökücünün tüyü hani almayacağını falan korktu. Ondan dolayı biz şimdi bunu sizin karşınızda, kamera karşısında tüyü alıp almadığını size göstereceğiz arkadaşlar. Bir kısa ara verelim. Yani evet arkadaşlar, ondan hocam kusura bakma. Canım gelin, evet bir e, otuz saniyelik bir ara verdik arkadaşlar. Çok değil. Şimdi e, kamera e, görüntü süremiz iki elli dörttür. Gel canım, gel gel gel, gel bir gör gel. Bakın arkadaşlar şimdi iki dakika elli dört saniye tek hafıza yeri olduğu için.
Oldu mu o kadar?
Hocam gel bak, bak tertemiz. Şimdi o farkında ki şimdi, şimdi elli saat olacak. Gel gel gel. Elini açsana kuaför arkadaşlar. Sen nerede kuaförsün burada? Kendini tanıtır mısın? Hangi kuaför?
Tolga kuaför.
Efendim?
Tolga.
Nerede?
Sincan.
Ankara Sincan'da kardeşim. Bakın süre azdır ki elli dörtte kapanıyor. Bakın sen, sen inanmıyorsun tüy temizliyor değil mi? Şimdi süre az.
Abo.
Arkadaş bakın bak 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 bak. Ne oldu senin tüyün? Bak bak. Kamera bak.
Ana.
Çok, evet arkadaşlar bakın arkadaşlar süre doluyor ki elli dörtte. A-Naturel tüy dökücü. Nasıl efendim? Nasıl tertemiz yaptı mı?